Merhaba efendim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için de ayrıca hoş geldiniz kanalıma. Selçuk'ta tarot falındasınız. Nereden duydunuz bilmiyorum. Tesadüfen mi geldiniz? Eğer beni şu anda seyrediyorsanız çok mutlu olurum. Abone olmayı unutmayın. Videolarımız gerçekten çok keyifli. Bir önceki videolarımızda da bakabilirsiniz. İzleyebilirsiniz, yorumları görebilirsiniz. Ben genelde yorumlara bakıyorum. Neler yazmışlar diye. Ona göre kararımı veriyorum. Ciddi olmaya çalışıyoruz. Burada sizleri mutlu, mesut ve şeyinizi yerinize getirmeye çalışıyorum. Akreple Koç burcunun uyumlu mu uyumsuz mu onu videosunu çekiyoruz şu anda. Şöyle söyleyeyim. Bununla ilgili de bir kart seçeceğiz tarotlarımızda. Benim videolarım birazcık şeydir, değişiktir. Öyle Merkür'den, Satürn'den haberler vermiyorum. Çünkü hani öyle bir şey yorumlarını da yapabilirim. Yapsam da gereksiz olduğunu düşünüyorum. Ne anlıyorsunuz <laughs> demeyeyim de. Yani şöyle, hani sizi ilgilendiren kısmı ne olacak? Öyle değil mi? Evet efendim. Şeyimizi de açtık. Kartımızı da açtık. Şöyle diyeyim. Akreple Koç iki özgür burcun birlikteliği kulağa hoş geliyor ama birazcık böyle albenisi, yani seksüel ve flörtöz mü diyeyim, iki burcun birbirlerinin alanlarına müdahale etmeleri ilk bakışta hoşlarına gidebiliyor ama ne yazık ki ilişki söz konusu olduğunda bu çok uzun sürmüyor. Aynı zamanda kıskanç olan akrepler bir noktadan sonra tepki göstermeye başlıyorlar. Ve dolayısıyla da ikili arasında güven problemi ve iletişim kopuklukları baş göstermesi kaçınılmaz hale geliyor. Yani birazcık da böyle adaletsizlik durumuna düşme durumu da olabiliyor. Bu durumda hakkaniyetli bir şekilde çözülmeye ulaştırılıyor. Yani akreple koç, üzülerek belirtmek istiyorum, uyumsuz. Onun için de şey yapamıyorum. Yani söylediğim gibi de akreple akrep burcunun, yani yükseleni akrep burcunun koçla yükseleni koç burcunun kesinlikle uyumlu olduğunu söyleyemem. Ama bir akrep burcunun şöyle ki yükseleni koç burcunun en çok uyumlu olduğu burca denk geliyorsa tabii ki bu şey değil. Akreple koçun bir araya gelmemesi mümkün değil anlamına da gelmiyor. Biraz evvel de söylediğim gibi bazı noktalar var. Çünkü iki burcun birbirlerinin alanlarına müdahale etmeleri ilk Böyle güzel gibi geliyor, hoşlarına gidiyor ama daha sonra bunun hani tabiri caizse cılkı çıkıyor gibi düşünülürse bu hale de gelebiliyor. Ama bu durum adil ve hakkaniyetli bir şekilde birbirlerine karşı çözebiliyorlar. Efendim, Akreple Koç burcunun uyumsuz olduğunu söyledik. Hemen akabinde yeni geldiyseniz kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Like'ınızı atıyorsunuz. Yani bunlar 3-5 saniyelik şeyler. Like'ınızı atıyorsunuz. Aşağıya yorumunuzu yazarsanız sevinirim. Yorumlarınız benim için çok çok değerli ve önemli. Şöyle ki aynı zamanda hani çekilişe katılmak istiyorum yazmanıza da gerek yok. Çünkü sadece yorum yazdığınız zaman sizin şeylerinizi de isimlerinizi de yazıyorum. Çekilişe dahil ediyorum daha doğrusu. Çekilişlerimizi yapıyoruz. Bu seferki çekilişimizi Melike Naz kazandı. Onu da buradan tebrik ediyorum kendisini. Ve yorum kısmına Melikeciğim, Melike Naz eğer ara ismin falan varsa onu da muhakkak yazıyorsun. Ve doğum tarihini yazıyorsun. Biliyorsan doğum saatinde yazarsan senin için özel tarot falımı açacağım. Tekrardan tebrik ediyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz efendim. Bir sonraki falıma, daha sonra videoma görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın efendim. Bay bay.